Herkese merhaba, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Eğer benimle ilk kez karşılaşıyorsanız ben Fulya. Başlıktan da anladığınız gibi bugün 2D markanın bebek bezlerini karşılaştıracağız. İkisi de benim severek kullandığım bezler ama biri bir tık daha ağır basıyor bende. Karşılaştıracağımız bezlerden biri Sleepy Bio Natural, diğeri ise Prima Premium Care. Neden bu iki bezi karşılaştırdığımda videonun sonunda zaten anlayacaksınız. Bu video için çok heyecanlıyım. Çünkü anne adayları ve yeni anneler için çok güzel bir tecrübe olacak aslında. Daha doğrusu tecrübe aktarımı olacak. Ben 19 aylık bir bebeğin annesiyim ve bir sürü marka, bir sürü bebek bezi çeşidi denedim. Bazılarından memnun kaldım, bazılarından kalmadım, bazısının fiyatı yüksekti falan derken o yüzden bayağı bir tecrübem var bu konuda. Bu tecrübemi de size aktarmak istiyorum. Biraz bebek bezinden bahsedelim. Aslında bebek bezi deyip geçmememiz lazım. Ben ilk bu alışverişleri yaptığımda bebek bezi benim için pek bir şey ifade etmiyordu. Sadece aklıma gelen işte bebeğin poposu kuru kalsın, işte gece boyunca rahat uyusun. Bu reklamlarda duyduğumuz sloganlardı. Aslında biz çok daha fazlasını bekliyoruz. Bunu söyleyebilirim. Bunlardan biri pişik yapmaması. Ben bu konuda aşırı hassasım. Çünkü pişik olduğunda devamında tahriş, çatlak, kanama böyle uzayıp gidiyor liste ve gerçekten bebeğim çok huzursuz oluyor. Ben pişik sorunu çok yaşamadım ama yaşadığımda da gerçekten çok üzüldüğüm zamanlar oldu. Sadece benim üzülmem de değil, bebeğim çok rahatsız oldu. Tabii bunun acısı da var. O yüzden pişik deyip geçmeyelim. İkincisi ise sızdırmaması. Bu konuda da aşırı önem gösteriyorum. Bazen günümü mahvedebiliyor. Çünkü her zaman evde olmuyorum. Dışarıda oluyorum ve bebek bezini değiştirebilecek bir durumda olmuyorum. O yüzden sızdırmaması da çok önemli. Bebek bezinde diğer önem verdiğim konu ise kuruluk. Kesinlikle kuru kalmasını istiyorum. Çünkü bazen bebeğim böyle huzursuz oluyor. Ben atak döneminde mi, karnım ağrıyor, bir şey mi var diye düşünür. Aslında o bezin ıslaklığından dolayı huzursuzmuş. Bunu daha sonraları anladım tabii ki bebeğimi tanıdıkça. Bunların dışında benim için önemli olan şeylerden biri ise yumuşaklık. Özellikle yeni doğan döneminde. İstiyoruz ki onları böyle pamuklara saralım, en yumuşak giysileri giysinler. Bezle direkt ten teması olan bir ürün olduğu için istiyorum ki kimyasal bir ürün içermesin. Paraben, SLS, SLS gibi işte parfüm gibi kimyasal maddeler olmasın. İşte pamuk gibi bir bez olsun istiyorum ki her anne de bunu ister zaten. Aklıma gelen diğer şeylerden biri de ıslaklık göstergesi ki bu da çok önemli. Bazen acaba diyorum bezi şişmiş gibi geliyor. Sonra hemen oradan bakıyorum. Tamam diyorum, daha dolmamış ya da o yeterince dolmuş deyip hemen çıkartıyorum. Ekstra kontrole gerek kalmıyor böylece. Ve tabii ki bebek bezinin yapısı da çok önemli. Bebeğimi rahatça sarıyor mu? Cırtları böyle güzelce tutuyor mu? Lastikleri sıkıyor mu? Çünkü benim bebeğimin bacakları çok tospik. O yüzden de böyle bazı bezler kızarıklık yapabiliyor. İstiyorum ki orası da yumuşak olsun. Hem esnek olsun hem de güzelce sarsın. Bacak kısımlarından da sızıntı yapmasın. O yüzden bunlar benim için, yani bu söylediklerim benim için çok önemli ki her anne için bu konu çok önemli. Şimdi bebek bezlerimizi karşılaşmaya başlayacağız ama öncesinde bu iki markayla nasıl karşılaştığımdan bahsetmek istiyorum ben.
Prima Premium Care'la direkt böyle bodoslama bir karşılaşmam oldu aslında. Direkt gidip marketten aldım. O zamanlar hamileydim ve böyle hiç bebek bezini araştırmadım. Prima iyidir falan deyip aldım. Ama ne özellikleri var, pişik yapar mı bilmem ne, hiç bunlara bakmadan aldım. Sleepy Bio Natural'le ise bu artık bebek bezlerinde ustalaşmaya başladığım dönemlerde oldu. Ne istediğim bildiğim zamanlarda karşılaştım aslında. İşte bu pişiktir, kuruluklu vesaire, bunların dışında beni cezbeden farklı şeyler de vardı. Mesela çevre dostu olması, işte ambalajlarının geri dönüştürülebilir olması, nemlendirici ve daha birçok kimyasal madde içermiyor. Doğal bambudan elde edilmiş lifler sayesinde ise sıvıyı hemen emiyor ve böylece emicilik kapasitesi artmış oluyor. Saf su içeriyor. Emici yüzey tabakası badem sütü proteini ile kaplanmış. Şeker kamışlarından elde edilen biyopolimerler içeriyor. Böyle karşılaştığımda her türlü Sleepy Bio Natural ağır basıyor. Şimdi bu iki bezi görüntü olarak karşılaştırırım sizlerle beraber. Öncelikle tek tek mi yoksa ikisini bir mi? İkisini bir şöyle göstereyim. Şöyle baktığınızda, şöyle <laughs> önlerini çevireyim. Şöyle baktığınızda desenlerine, ikisinin de deseni çok güzel. Elime aldığımda iki bez de ince ama Sleepy Bio Natural çok daha ince. İçeriğini göstermek istiyorum. Daha doğrusu iç kısmını göstermek istiyorum size. Şunu bırakayım. Sleepy'ninkisi böyle boydan boya, şöyle yan tutayım, pamukla kaplanmış. Bu gerçekten çok iyi çünkü Prima Premium Care'da böyle bir şey yok. Bununkisi biraz daha böyle petekli bir yapısı var. Ve pamuk, görüyor musun? Şu popo kısmı şurada, şöyle göstereyim. Tam da şurada bitiyor. İstiyorum ki Sleepy'deki gibi böyle pamukla kaplansın. Çünkü o yumuşaklığı hissediyorsunuz. Ama bu da yumuşak bir bez. Sadece böyle dokusu biraz farklı. Şöyle daha net görebilirsiniz belki. Daha böyle petekli bir yapısı var. Tabii ki Sleepy Bio Natural pamuk oranı açısından çok daha fazla pamuk içeriyor. Onun dışında Prima'nın lastikleri çok güzel. Gayet esnek. Pamir'in bacaklarında hiçbir şekilde iz yapmıyor. Şu cırtları da aynı şekilde yumuşacık. Ve lastikleri de güzel. Gayet güzel bir şekilde esniyor. Ve Pamir'in, yani oğlumun poposunu çok güzel bir şekilde sarıyor. Şimdi biraz da Sleepy'ye bakalım. Zaten içini gösterdim. Pamuk oranı gayet iyi. Bu lastikleri de gayet güzel. Güzel bir esnekliği var. Bunun lastikleri de güzel. Bu konuda da Sleepy'de de aynı şeyi yaşadım. Yani bir sıkıntı yok. Hiçbir şekilde iz bırakmıyor. Kızarıklık yapmıyor. Yine iki bezle de tecrübe ettiğim şey sızıntı yapmıyor kesinlikle. Bio Natural'in şeyini de seviyorum. Şu desenini. İnsana böyle ekstra böyle bir pamuk hissi veriyor. Yani böyle ekstra yumuşakmış gibi geliyor. İkisinde ıslaklık göstergesi var. Pişik yapmıyor, sızdırma yapmıyor. İkisi de gayet kuru bırakıyor. Zaten birazdan sizinle beraber de test edeceğiz. Bakalım hangisinin emme hızı daha iyi ve daha kuru bırakıyor. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum.
Yine Sleepy de Pamir'in poposunu, bel kısmını falan çok güzel bir şekilde sarıyor. Yani demek istediğim, neden bu iki bezi birlikte seçtim? Çünkü bana verdiği şeyler aynı. Ekstra Sleepy Bio Natural'in çevreci olması, ambalajların %100 dönüştürülebilir olması, demin bahsettiğim biyopolimerler, işte badem sütü proteinleri vesaire, onların da ekstra olması derken beni ekstra cezbetti açıkçası. Koşa koşa Prima Premium Care almamıza aslında hiç de gerek yok. Sleepy Bio Natural de gayet iyi ve fiyat açısından da aslında Prima'ya göre çok daha uygun bir bebek bezi. Bebek bezlerini gösterdik, karşılaştık. Şimdi gidelim beraber test edelim. Şimdi geldik en heyecanlı kısma. Bebek bezlerimizi deneyeceğiz. Bakalım hangisi daha çok kuru bırakıyor ve hangisi çok daha hızlı bir şekilde emiyor. Beraber görmüş olacağız. Elimde şöyle çay bardakları var ve bu çay bardaklarında da eşit su var. Şimdi bebek bezlerimizin içerisine dökeceğim ve bu şekilde test etmiş olacağız. Bebek bezlerinin içerisine suyu döktükten sonra da bu peçetelerle böyle dokunup ıslak olup olmadığını anlayacağız. Şimdi başlayalım, sırayla dökelim. Hazır mısınız? Başlıyorum. Şimdi Sleepy Bio Natural. Sleepy Bio Natural'in suyunu döktüm. Şimdi sıra Prima Premium Care'da. Şunu görüyor musunuz bilmiyorum nette. Şunun üzerinde su damlacıkları kaldı. Hazırsan kuruluklarını kontrol edelim. Ve tatam. İkisinin de gayet emiciliği güzel. Prima'da şöyle üzerinde birkaç damla kaldı. Onları ememedi. Onlar da bunlar. Sleepy bu konuda daha başarılıymış. Onu anlamış olduk. Şimdi biraz daha hatta <laughs> bastırmak istiyorum. Evet, bu konuda Sleepy daha başarılı. Prima Premium Care'de fena değil. Fena sayılmaz. Size de şöyle göstereyim size, hem de ıslaklık çizelgesine bakarım. Bunun arkasına doğru döktüğüm için çizelgesi biraz böyle arkada kalmış. Prima'ya da bakalım. Bezlerimiz bu şekilde dolu ki neredeyse en dolu halleri gibi.
Sizinle beraber bu iki dev markanın bebek bezlerini karşılaştırdık. Bunları test ettik ve artık videonun sonuna geldik. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.